Gördüğünüz gibi son durum belediye 3 4'e basacağız bugün inşallah. Şöyle de bir göstereyim. Şeyi de bağladım arkadaşlar. Supercell'e de bağladım. Gördüğünüz gibi her şeyi aldım yani belediye 3'te gerekenleri. Şimdi şura gitmiş herhalde. 33 dakika. Allah'ım kurban olayım sana. Allah Allah. Allah yolladı vallahi, Allah yolladı ya. Son 33 dakika kala ben. Şimdi bekliyoruz. Depomuz doluyor. Depomuz doldu. Tekrar oyna diyoruz. Bu biraz zorlayacak. Neden? Çünkü top görecek. Evet, doldu. Su. Son 5 dakika kala da ben büyük ihtimalle burayı bitireceğim. Evet. Bastık. Bir şey yok, bastık. Evet. Çok kısa bir video oldu. 2 saat sonra. Hı. Evet, kaç saat? 40 tane. Evet arkadaşlar, 40 tane istiyor bakın. <clears throat> Videoyu bitirek mi? Yok, niye bitirek? Bekleyek arkadaşlar. 20 tane 20 tane taş yapayım, 23. 20 tane o 40'a kadar 340 olsun, belediyeyi taşla bitiririz. Sıkıntı yok acı. Ya da hemen bir saldırı mı yapsak? Dur. Bekle. Tamam, şunu da bas. 15 saniye kadar. Tamam de 3 saatlik bir korumamız da geldi. Üf. Çok güzel al köyler çıkıyor ya. Ben bunların hiçbirini üçlemem. Neyse, eve dön be. Şimdi 3 327 3 328 3027, aha bir tane işte direkt tekli bir 32 32, dur. Tamam. Şuna girek. Bizi atlar ya şey olsun diye ya. Nasıl desem. Video konusu çıksın diye, video uzun uzun olsun diye var ya. Yoksa ölsem savaş yapmam da orada yer var.
Adam bir topla ne yapabilir ki? İyi kötü biraz da kupa gelsin de. Bu düşük seviyelere kasabildiğimiz kadar kupayı kasacağız. Yani yoksa yok. Bir tane aynen öyle. Yoksa yok. 33 34 1033. Orada bir tane daha var. Bir savaş daha yapalım. İyi lan, video konusu da çıktı. Belediye 3'e bastım. Uzun video. Şu belediyeyi bir alsınlar da. Gerisi kolay. Hadi erkeklerim, belediyeyi alın. Hadi belediyeyi alın artık la. 2 saattir sizi bekliyor. Evet, şunlar altın. Aga şuradan gelenlerle büyük ihtimalle. Aynen aynen, aferin adamlarım benim be. <clears throat> 4000 yapar mıyız? 4000 yapak hadi. 4000 yapak çıkar. 4000 yaptık çık. Oo, 37 geldi. 12 geldi. AFK üçlersek. Tamam 11.000 bize yeter de artar. 32 34 geçmiş olsun. 33 34. Bu ne oğlum ya? 40. Bir 40 olamadık ha. Hadi lan, çok az kalmış. 500'lükten yapak da savaş yapmayak. Bekliyorum. 10.000 diyor lan. Aynen aynen. Gidek bir depoyu da fullleyek de. Ya hacı. Şurada gidek bir depomuzu fullleyek. Depomuzu fullledikten sonra ne yaparız? Şeyi açarız. İlk defa elektrik kullanacağım lan, bir dakika. Tek de depo doldu. O anayın nikahı.
Ne oldu oğlum öyle? Evet, depoyu doldurduk. Bas Hacı Bayram İveli. Evet, istediğim de buydu zaten. 5 taş 40 39. Hadi gene iyiyiz ya, hemen katıl diyelim. Katıl olan da bağışıklığı çekmeyek ya. Neyse, klanımız var mı? Var artık. Bu da güzelmiş ha arkadaş bölgesi. Geçsin şuraya. Tamam avradal gidelim la. Git la git la. Üf, niye girdim ben buna ya? Tamam. Sensin. Dön eve. Hadi on. Ana lan belediye basılmış. Kim bastı la bu belediyeyi? Ben bastım. 15.000 yapıp kaç mı? 150.000. Güzel para. Bu belediyeciler de işini biliyor ya. Savunmalara bakayım da. Aa iyi lan, iyi iyi. Bir tane 3 saatlik var. 3 saat sonra belediyeyi ben şeye basarım arkadaşlar. 4'e basarım. Zaten 4 lan. 5'e basarım. 5'in videosunu da atarım. Aynen lan. Çok zekiyim ben ya. Emmoğlu diyorum ki şunu da bir alsanız mı ya? Şu çalı çırpıyı bir yok edin şuradan ya. Bir şunun şeyi kaldı lan. Şurada şuraya sokak. Evet arkadaşlar bitti. Lan ben nasıl bir 5 saniye içinde belediyeyi. Lan vallahi var ya ben. Lan konu çıktı, konu çıktı. Vallahi konu çıktı ya. Şunda 25 dakika kalmış, bitirsem mi ya? Fişek. Bitireyim dur. Şöyle seri. Ana 68 mi?
Yetmiyor olandan para. Olan geliş yeni depo mu geldi? Yo. Montaj severiz. Şimdi arkadaşlar direkt şuraya giriyoruz. Şuraya giriyoruz. Savunmamızda bir şey kalmış. Şunu da alıyoruz. Şuraya sokuyoruz. Depo zaten full olsa 150 bin dediğine göre 68 bin bas kardeş şunu. Şöyle hiçbir şey yok. Azıcık duvar bassak basamıyor. Neden? Çünkü İnşaatçı boş da yok. Şunu da bas. Arkadaşlar görüşmek üzere ve bay bay. Yarın ya da 2 saat sonra ya da 1 saat sonra 3, aynen 2 3 saat sonra görüşürüz. Bay bay.